Herkese merhaba. Bugün öyle bir kitaptan bahsedeceğiz ki Türk Edebiyatı'nın en sarsıcı, en çok tartışılan eserlerinden biri. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı. Yani bu sadece bir roman değil, bildiğiniz bir milletin kendiyle yüzleşmesi gibi bir şey.
Şöyle bir düşünün, uğruna canınızı ortaya koyduğunuz, savaşta kolunuzu bacağınızı kaybettiğiniz insanlar sizi anlamıyor, hatta daha da kötüsü sizi bir yabancı olarak görüyorsa ne hissederdiniz? İşte Yaban Romanı tam da bu soruyu soruyor ve cevaplaması o kadar zor ki adeta midenize bir yumruk gibi oturuyor.
Evet, ilk olarak kahramanımızla bir tanışalım bakalım. Göreceğiz ki onun o büyük vatansever hayalleri Anadolu'nun o sert gerçekliğine çarpınca tuzla buz olacak.
Karşınızda Ahmet Celal. Kendisi varlıklı, okumuş, tam bir İstanbul beyefendisi. Bir subay. Ama kafasında öyle romantik bir vatan, öyle bir millet sevgisi var ki, Anadolu insanını hani uğruna savaştığı o saf, o temiz, o bozulmamış insanlar olarak görüyor. Öyle hayal ediyor.
Bakın, Ahmet Celal'in kafasındaki Anadolu tam olarak böyle bir yer. Ve neye inanıyor biliyor musunuz? Bu saf insanların arasına karışacak ve huzuru bulacak. Ama, ama onu bekleyen gerçek bu hayallerini yerle bir edecek, tam bir enkaz olacak.
Ve işte hayaller ve hayatlar, o idealize ettiği saf Anadolu'dan eser yok. Karşısında ne var? Yoksulluk, sefalet, cehalet. Ve en şok edicisi ne biliyor musunuz? Vatan işgal altında ama köyde kimsenin umrunda değil. Tam bir kayıtsızlık. Okul yok, yol yok, doktor yok, hiçbir şey yok. Bu Ahmet Celal için kelimenin tam anlamıyla bir yıkım.
Peki bu hayallerle gerçekler arasındaki fark bize neyi gösteriyor? Aslında milletin ta kendi içindeki o kocaman, o derin uçurumu.
Yani ortada iki ayrı dünya var. Gerçekten de öyle. Bakın, iki tarafta Türkçe konuşuyor ama sanki bambaşka gezegenlerden gelmişler. Ahmet Celal vatan diyor, köylü için vatan dediği şey kendi köyünün sınırı, o kadar. Ahmet Celal Kurtuluş Savaşı diyor, köylünün tek derdi o seneki mahsul hasat nasıl olacak. Ahmet Celal için Mustafa Kemal bir kahraman, bir kurtarıcı. Köylüler kimi dinliyor? Köyün ağasını, köyün şeyhini. Aradaki farkı görüyor musunuz?
İşte bu kopukluk Ahmet Celal'i bu inanılmaz itirafa sürüklüyor. Düşünsenize, bir çanak suda bir damla zeytinyağı. Ne güzel bir benzetme. Ne onlara karışabiliyorum diyor, ne de tamamen batıp yok olabiliyorum. Arada kalmışlık. O mutlak yalnızlık, o birleşememe hali. Bundan daha iyi anlatılamazdı herhalde. Tam bir yabancı.
Hatta olay daha da vahim. Köylüler için Mustafa Kemal ve silah arkadaşları düşmanı yani Yunanlıları durup dururken kışkırtan bir grup eşkıya. Evet, yanlış duymadınız. Eşkıya diyorlar. Bu savaş bizim savaşımız değil diyorlar. E tabi bu durum Ahmet Celal'i çıldırtıyor, deliye döndürüyor.
Peki bu devasa uçurum kahramanımızı nereye götürüyor? İşte tam da romanın kalbine, o meşhur yabancılaşma hissine.
Yabancılaşma dediğimiz şey hani basit bir anlaşmazlık falan değil. Bu çok daha derin, sosyal, psikolojik bir hal. Kendi toplumuna, kendi kültürüne, hatta kendine bile yabancılaşmak, köklerinden kopmuş gibi hissetmek. İşte Ahmet Celal'in yaşadığı şey tam olarak bu. E zaten romanın adı da buradan geliyor, Yaban. Neden yaban diyorlar? Çünkü Ahmet Celal'in en normal hareketleri bile onlara tuhaf geliyor. Düşünün, dişini fırçalaması, kitap okuması, temizliğe dikkat etmesi, bütün bunlar onu köylülerin gözünde adeta bir uzaylı yapıyor. Ve yapıştırıyorlar lakabı, yaban, yani yabancı olan, bizden olmayan.
Bu yabancılaşmanın en vurucu örneği, en sembolik hali nerede ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Ahmet Celal'in aşkında. Köyden Emine adında bir kıza aşık oluyor. Onun için Emine, o saf, o doğal Anadolu'nun, milletin ta kendisi. Ama Emine onun dünyasını, o fikirlerini, ideallerini bir türlü anlayamıyor ve onu reddediyor. İşte bu red aslında Aydın'ın halkla birleşme çabasının o trajik yenilgisinin bir simgesi gibi.
Geldik zurnanın zırt dediği yere. Peki bu korkunç bölünmenin, bu trajedinin sorumlusu kim? Suçu kime atacağız? Yüzyıllardır cahil bırakılmış halka mı? Yoksa o halkla bir türlü bağ kuramayan aydın kahramanımıza mı? İşte romanın burada verdiği cevap gerçekten çok şaşırtıcı ve bir o kadar da acımasız.
Çünkü Yakup Kadri o eleştiri oklarını alıyor ve hiç tahmin etmediğimiz bir yere, tam da aydın sınıfının kalbine saplıyor.
Ve işte o an geliyor. Roman, cevabı Ahmet Celal'in ağzından, onun günlüğünden bir feryatla suratımıza çarpıyor. Bunun nedeni Türk aydını gene sensin. İşte bu cümle romanın bütün düğümünü çözen, her şeyi anlamlandıran o kilit an.
Yani romanın verdiği hüküm çok açık, çok net. Ey Türk aydını! Yüzyıllarca bu halkın kanını aldın, canını aldın, vergilerle, savaşlarla sömürdün. Peki karşılığında ne verdin? Hiçbir şey. Ne bir okul götürdün, ne bir yol yaptın, ne de medeniyet götürdün. Onu kendi kaderine, cehaletin ve yoksulluğun ortasına bıraktın. Şimdi de kalkmış kendi yarattığın eserden, bu manzaradan tiksiniyorsun. Roman adeta ne ektiysen onu biçersin diyor. Bu o dönemde Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılmış en sert, en acımasız özeleştirilerden biri, belki de birincisi.
İşte bu kadar sert bir özeleştiri olduğu için de düşünün, bin dokuz yüz otuz ikide yazılmış bir kitap bugün bile hala alevli tartışmaların merkezinde.
Tepkilere bir bakın. Bir taraf diyor ki bu Türk romanının bir başyapıtıdır, bir köşe taşıdır. Diğer taraf ise hayır, bu edebi değeri olmayan, Türk köylüsünü aşağılayan ideolojik bir propagandadır diyor. Yani ya göklere çıkarılıyor ya da yerin dibine sokuluyor. Sadece bu kutuplaşma bile romanın ne kadar derin, ne kadar hassas bir yaraya dokunduğunun en büyük kanıtı.
Yani özetle yabanı sevin ya da nefret edin. Yaptığı bir şey var. Bizi masaya oturtuyor ve kimliğimiz, sınıflar arasındaki o korkunç uçurum ve aydınların sorumluluğu üzerine, evet çok rahatsız edici ama bir o kadar da gerekli bir konuşma yapmaya mecbur bırakıyor.
Peki, aradan neredeyse yüz yıl geçti. Size soruyorum, o uçurum kapandı mı? O yaban, yani o aydın, nihayet kendi vatanında, kendi halkının arasında evine dönebildi mi? İşte bu sorunun cevabı sanırım hepimizin düşünmesi gereken bir şey.